Kardeşim, Türk İslam Birliği demek ırkçılık demek değildir. Yani bu konuyu otuz kere anlattık, bazı kardeşlerimizin aklı bir türlü almıyor.
Evet hocam inşallah.
Türkiye ve Türkler Türk İslam Birliği'nin lideridir.
Evet.
İnşallah.
İttihat-ı İslam'ın lideridir.
İnşallah hocam.
E, liderin ismi söylenmez mi?
Söyleyeyim.
Söyleyeceğiz tabii ki.
Bu e, Sait Özdemir abinin bir anısı var hocam Üstad'dan. E, okuyayım mı onu?
Evet.
İnşallah. E, Sait Özdemir abi Necmettin Şahiner'in Son Şahitler kitabında Bediüzzaman Hazretleri ile ilgili anlattığı bir anısı var. Alem-i İslam kapısının kilidi Türkiye'dir. Ben ise Hicaz'a gitmek istediğimi söyleyince niye diye sordu. Efendim dedim, memleketin halini görüyorsunuz. Gittikçe daha fenalaşacak. Orada olsam çocuklarım da kurtulur ben de dedim. Kardeşim dedi, ben orada olsam buraya gelirdim. Alem-i İslam kapısının kilidi Türkiye'dir. Bu kilit bu kapıyı alem-i İslam üzerine açar. Katiyen buradan gitmek için izin yok dedi. Maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Şimdi sakin sakin bir daha o kısmı oku. Üstadın sözünü.
İnşallah hocam. Kardeşim dedi, ben orada olsam buraya gelirdim.
Nerede olsa?
Hicaz'da hocam olsa buraya gelirdim.
Ha, Mekke, Medine taraflarında olsa evet.
Tabii olsa. Alem-i İslam kapısının kilidi Türkiye'dir.
Ha, Mehdiyet'in yeri burası.
İslam aleminin kapısı. Evet.
Türkiye'dir, evet.
Bu kilit bu kapıyı alemi İslam üzerine açar.
İnşallah.
Bitti.
İnşallah hocam.
Bitti. İnşallah Mehdiyet Türkiye'den zuhur edecek.
Evet hocam.
Türk milleti önce olacak.
Evet hocam inşallah.
Bu ırk üstünlüğü değil. Ahlak, kişilik üstünlüğü.
Maşallah hocam.
En güzel İslam'ı yaşayan Türkler. E, aksi varsa söylesinler kardeşim. Mesela desinler şu, hepsi kabul ediyor. Gidin Suudi Arabistan'a, doğru diyorlar.
Evet hocam.
Mısır'a gidin, doğru diyorlar.
Maşallah.
En temiz, en aklı başını, en tutarlı Türkiye'dedir.
İnşallah hocam.
Bir de Osmanlı tecrübesi de var.
Evet. Maşallah.
Ve Türk İslam Birliği'nin lideriyiz. Yani bu hizmet bu. Hizmetçilik. Bu üstünlük, ırk üstünlüğü mü bu?
Değil hocam inşallah.
Ya bir insan ben hadimim, hizmetçiyim diye ortaya çıktıysa bu ırk üstünlüğünü mü göstertir?
Göster değil hocam inşallah.
Türk milleti Türk İslam Birliği'nin lideridir.
Maşallah. Evet.
Maşallah.
İttihat-ı İslam'ın lideridir. Bunu söylüyoruz.
Evet.
Anlamadan gelmesinler.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Çünkü bu söylenmediğinde başsız bir şey yok. Zaten onların arada da başsızlık yani bir kısmının. Başsız olmaz.
Evet.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Kahraman ordu diyor. İmanlı millet diyor Bediüzzaman.
Maşallah. Evet.
Ne, kimi kastediyor?
Türk milleti hocam inşallah.
Ben söylemiyorum bak, Bediüzzaman söylüyor. Kahraman ordu.
Evet.
Türk ordusunu söylüyor.
Evet.
Ve imanlı millet, Türk milletini söylüyor.
Evet hocam.
Maşallah.
Hakikat ışığıyla diyor. Kur'an'ın ışığıyla. Hakikat hali göreceği.
Ve bu dehşetli komitenin diyor, yani bu İddia Ergenekon örgütünü kastediyor.
Evet.
Tahribatını tamire çalışacağı rivayetlerden anlaşılıyor diyor. Rivayetlerde diyor kahraman ordu zincirlerinden kurtuluyor diyor diyor.
İnşallah hocam, evet.
İnşallah.
Üstüne baskı yapan, Darwinist, materyalist, ateist baskı yapan her türlü sistemden kurtulduğunu vurguluyor Bediüzzaman.
Evet hocam.
Kurtulacak diyor.
İnşallah.
Maşallah.
Hakikaten de bak Türk ordusunu şu an kimse tutamaz Allah'ın izniyle.
Maşallah.
İçindeki yanlışları, eksikleri hepsini düzeltti. Arındı, tertemiz. Yani bütün yanlış olan şeyleri düzeltti, eksiklikleri giderdi. Şu an istim üstünde Türk ordusu. Yani Türk İslam Birliği'nin lideridir.
Maşallah, evet. Evet hocam.
Kahraman ordu diyor Bediüzzaman.
Evet.
Niçin de kahraman ordu diyor?
Evet, evet hocam.
Birçok ordu var ama Türk ordusuna diyor kahraman ordu diye. E bir bildiği var ki söylüyor.
Maşallah, evet hocam.
İnşallah.
İnşallah.
Evet. Evet. Oklarım söyle.
Estağfurullah hocam. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın divanı, divanında Hazreti Mehdi'nin bin dört yüzde geleceğini e, söylüyordu. Siz e, tam okuturken program bitmişti bir önceki bölüm. Okuyayım mı hocam inşallah?
Tamam oku evet.
E, Hazreti Ali divanı İmam Ali olarak bilinen divanında Hazreti Mehdi aleyhisselam hakkında çok önemli bilgiler vermiştir.
Hı.
Bu bilgilerden biri de Hazreti Mehdi'nin çıkışının Hicri bin dört yüzde olduğudur, olacağıdır. Tercümesi: Aya, aya oğlum, Türkler cuş ettiklerinde, yani kaynadığında, karıştığında Mehdi Adile muntazır ol. Hazreti Mehdi'nin çıkışını gözle.
Adil olan, adaletli olan Mehdi'nin çıkışını gözle.
Evet, inşallah.
Türkler hareketlendiğinde, değil mi?
Evet hocam, inşallah. Evet.
İnşallah.
E bak Hazreti Ali Keremallahu Veceh o söylüyor.
İnşallah hocam.
İnşallah. Bu ırkçılık mı bu şimdi? Değil mi?
Evet hocam.
Resulullah'ın en sevdiklerindendir Hazreti Ali. E Resulullah'tan duyduğunu söylüyor. Kendi kanaatini söylemiyor. İnşallah.
İnşallah hocam.
Evet.
Devam ediyor inşallah hocam. Yani zaman, huruf, harfler üzere besmele ile tamam adedi miktarına bali, yani yetişmiş, olgunlaşmış olsa Mehdi kaim ola ortaya çıkar.
Bu kadar.
İnşallah.
Devam et.
Savm Ramazan akabinde, yani Ramazan ayının devamında hurucuna, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışına tesadüf olundukta benden ona selam İsa ile, yani söyle demek olur. Hesabı bin dört yüz tarihin tecavüz eder, gösterir ki, bin dört yüzü gösterir ki diyor inşallah.
Hicri bin dört yüzde.
Evet, Hicri bin dört yüz.
Hazreti Ali'den selam var Mehdi'ye.
Evet, maşallah.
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 Maşallah hocam.
Maşallah. E, mübarekti selamını alacak.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Mecbur.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Mecbur selamını alacak.